Ya kusura bakma seni böyle bir yerde ağırlıyorum ama arkadaşlar hoş geldiniz, selamlar.
Bak, bakıyorum aga, ben seni villada ağırlıyorum, sen beni böyle bir yerde yani.
Şimdi arayacağız ve konuşacağız. Ne olacak bilmiyorum. Yanımda Yasin var. Yasin eşlik edecek. Bu videoyu tek başıma çekemezdim yani, öyle söyleyeyim size.
Bak bugün dört defa aramış.
A- arıyorum arıyorum.
Yeterli bakiyeniz bulunmadığı için bu aramayı gerçekleştiremiyorsunuz.
Dayı faturayı ödeyemedim.
Lütfen en kısa
Dayı faturayı ödeyemedim. Ödemeli at, o bize dönsün.
Tamam. Sıkıntı yok. Bu telefon değil. Senin telefonun yanında mı? Senin telefonundan arayalım. Senin telefonun yanındaysa kanka. Sen de bizim aramamızı istemiyorsun herhalde. Öyle bir şey yaptın da. Hadi ara şunu artık ya.
Aga ödemeli attım, dönmesini bekliyorum. Ararsa bugün.
Tamam. Tamam. Öyle sıkıntı yok.
Aramasını bekliyorum yani.
Ben Vodafone'un da çıkacağım ya. Turkcell'e geçeceğim. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz tekrardan. Arayacağız şimdi bakalım yerimizi, konumumuzu, hiçbir şeyimizi bilmiyorlar. Eğer burada bir şey olmaz değil mi kanka? Burayı kimse bilmiyor yani. Bilmiyordur yani moruk.
Ya burada önemli olan bize bir şey olması yani.
Neyse işte. Ya bizi bulamazlar. Bizi bulamazlar. Problem yok.
Buranın Wi-Fi yok mu birader?
Bir heyecanlandım ya. Ne var ki moruk, evi görmüyor musun? Köydeyiz ya. Heyecanlandım ya.
Burada ne işimiz var ya, devam edelim.
Arkadaşlar şu anda e, Kocaeli'nde bir tane il dışında bir köydeyiz. Nereye?
Arıyor.
Yasin arıyor, Kur'an çarpsın arıyor.
Açma aga, açma.
Açayım mı?
Açma aga, açma bunu.
Kameramın şarjı bitti. Ben de şu an tekrar telefonla başlattım. Telefonla çekiyoruz. Az önce aradı salak gibi yarıda kapattık.
Şarjı da bitti. Kameranın şarjı da bitti.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben tekrardan kendi telefonumu aldım. Oğlum kafama kafama tutma lan. Neyse dur, kendi telefonumdan arayacağım şimdi.
Ara aga, aga biraz seri ol ama.
Arıyorum. Çalıyor mu? Alo. A- Alo.
Açtı mı?
Sen bizim daha kim olduğumuzu tanımıyorsun birader. Bak göreceksin. Bak göreceksin neler olacak. Yanımda, yanımda da Yasin var. Tanıdığın Yasin var.
Hepinizi s**.
Neler olacak sen gör yani.
Zamanı var.
Bizi alamayacaksınız kardeşim. Bizi oraya alamayacaksınız.
Ne, ne diyor?
Biz sizin gibi insanlar değiliz. Biz sizin gibi insanlar değiliz. Sizi herkese yayacağım. Sizi herkese söyleyeceğim. Benden kaçamayacaksınız. Ben...
Her yerde ifşalayacağız sizi.
Ne diyor? Çözemiyor.
Kapat ya, kapat ya.
Kapat kapat. Bizi alamayacaksınız. Hayır moruk. Sen ne yapacaksın şimdi moruk?
Aga ben bir gideyim bir duş alayım, kendime geleyim ya. Vallahi billahi.
Tamam. Arkadaşlar köy evinde takılıyoruz. Burada yatağım var bir tane gördüğünüz üzere.
Oraya bir anahtarım düşmüş ama.
Takılıyoruz. Ben burada yatayım biraz, beni sal ya.
Tamam ama anahtarım düşmüş buraya bir.
Nerede oğlum?
Kalksana bir bulayım onu.
Garajın anahtarı mı?
Aynen, arabanın anahtarı düşmüş.
Garajın anahtarını kaybetmiş bana.
Nasıl bulacağız onu?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna... Kamera nerede oğlum, ben göremiyorum. Heh. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kameramın şarjı bitti. Yoksa ben videoya devam edecektim. Sonuna kadar da size gösterecektim her şeyi. Ama senin yüzünden bence o adamlar bize zarar verecekler kardeşim. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Ya benden gelsin, ne olacak milletten geleceğine.